Merhaba hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel yazmaya çok güzel bir iğne oyası modeli anlatmaya çalışacağım. Ben modelimde bu renkleri kullanacağım. Yazmama uygun olduğu için siz de yazmanıza uygun bir şekilde iplerinizi kullanabilirsiniz. Şimdi iğne oyamın modeline geçiyorum. İğne oyamın modeli bu şekilde hanımlar. Sık iğneden oluşuyor. Aralarına ben sinek kanadı koydum. Siz başka bir şey de koyabilirsiniz. İsterseniz şimdi iğne oyası modelini anlatmaya geçelim. Ben buraya 6 tane sinek kanadı koydum. Şimdi üçünü de sizle birlikte yapalım. Sinek kanadım için yanındaki zürafaya iniyorum. Tekrar yanındaki zürafaya batıyorum. Yukarıya çıkıyorum. Buraya bir kirpik yapıyorum. Küçük bir kirpik. Kirpiğin üstüne çıkıyorum. Tekrar aynı zürafaya batarak aşağı iniyorum hanımlar. Şu şekilde. Tekrar yanına iniyorum. Tekrar bir zürafa yapıyorum. Tekrar üstüne batıyorum. Aynı zürafanın. Bir kirpik yapıyorum. Küçük bir kirpik, çok büyük olmasın. Sonra yukarıya batıyorum. Hanımlar, kameramı biraz yaklaştırayım. Aynı zürafanın içine tekrar iniyorum aşağıya. Şu şekilde. Bu şekilde bir tane daha yapıyorum. Evet hanımlar, ben son sinek kanadımı da yaptım. Şimdi buraya 7 tane zürafa yapıyorum.
7 tane zürafamız olmuş durumda. Şimdi bir tane zürafayı boş bırakıp diğer zürafaya batıp buraya bir yuva yapıyoruz. Şu şekilde 6 tane sinek kanadı sığacak şekilde bir zürafa diyorum, yuva yapıyoruz. Şu şekilde. Tekrar buraya geri dönüyoruz. Bu şekilde bir yuva oluşturduk. Şimdi buraya sinek kanatları yapmaya başlıyoruz. Sinek kanadı için çok büyük değil, ufak bir kirpik yapıyoruz. Üstüne çıkıyoruz. Sonra aşağıya bu şekilde, pardon, böyle bu şekilde 6 tane, bu şekilde 6 tane sinek kanadı yapalım hanımlar. Ben yapıp geliyorum. Evet hanımlar, ben sinek kanatlarımı tamamladım. Buraya 7 tane de zürafa. Ben şimdi modelimi yapmaya geçeceğim. Böyle ben dediğim gibi 3 renk yapacağım. Mor yaptım, sarı yaptım. Şimdi mavi yapacağım. Öncelikle ipimizi ilk sinek kanadımızın üstüne batıyoruz.
Düğüm atıyoruz buraya bir. Şu şekilde. Şimdi yanındaki sinek kanadına buraya 11-12 tane sık iğne sığacak şekilde bir yuva yapıyoruz hanımlar. Şu şekilde. Şimdi arkasını çeviriyorum. Tekrar geri dönüyorum aynı sinek kanadının içine. Dikkat edin, ipiniz aynı eşitlikte olsun. Şimdi tekrar çevirdim. Bu başlangıç ipimi elimin üstüne alıyorum. Buraya ilk sık iğnemizi yapmaya başlıyoruz. Pardon. Şu şekilde. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.yi aşağıdaki sinek kanadımızın içine batıyoruz hanımlar. Şu şekilde bir yuvamız oldu. Şimdi tekrar arkasını çevir. Bu şekilde çevirdikten sonra aynı sinek kanadının içine tekrar batıp bu sefer 21-22 tane sık iğne sığacak şekilde bir yuva yapıyoruz. Bu şekilde tekrar çeviriyoruz. Ben tek ip üstüne sık iğne gitmeyi sevmediğim için tekrar baştaki sinek kanadının içine batıp Bu şekilde üstüne iki tane ip oluyor. Arkasını çeviriyorum ve buradan böyle gitmek yerine ters olacağı için buradan tekrar bir yuva daha yapıyorum. İpi bir kere daha doluyorum. Biraz zahmetli ama çok güzel duruyor. Buraya bir kere daha şimdi sık iğnelerimizi yapmaya başlayalım. Buraya 21 veya 22 sizin elinize göre, yani her el farklı. 2 3 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. Evet hanımlar, bu şekilde oluyor. Şöyle düzeltelim. Evet. Şimdi yanındaki sinek kanadına geçiş yaparken şurada küçük küçük bir boşluk bırakıyoruz ki oraya kirpiklerimizi yapacağız. Tekrar yanına aynı şekilde bir yuva oluşturuyoruz. Arkasını çeviriyoruz.
Şekilde buraya sık iğnelerimizi yapmaya başlıyoruz. Bu sefer iki ip üzerine yapıyoruz. Başlangıç ipimiz olmadığı için. Ben bunları tamamlayıp geliyorum hanımlar. Ben tamamladım hanımlar. Bu şekilde şimdi buraya pırpırlarımızı yapacağız. Bu boşluğa, şurada boşluk bırakmıştık. Şöyle ip, şu şekilde ip iğnenin üstünde olacak. Şu şekilde buraya 3 tane pırpır yapacağız. 3 tane pırpırı yapıyoruz. Bu biraz daha büyük oluyor. Şu büyüklükte. Şu şekilde 3 tane pırpır oluyor. Şimdi bunların iplerini de keselim. Hanımlar, modelimiz bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayınız. Eğer abone değilseniz abone olmayı da unutmayınız. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.